Selam canlarım, ben Zeus. Ee, bugün Phasmophobia oynayacağız. Korku oyunu. Bu videoda edit vesaire bir yarrağım olmayacak. <laughs> Bu videoda salak saçma korkacağım. Ee, şimdi oyunun amacından bahsedeyim biraz. Bir tane e, oyuna yeni başladığım için şu an burada gördüğünüz üzere burada akıl hastanesi falan filan da vardı, amına koyayım bu bir tık daha zor. Şu daha kolay, o yüzden onu seçeceğim. Ee, oyunda yirmi dört tane hayalet var. Bu yirmi dört tane hayaletin farklı farklı özellikleri var. Bu yirmi dört tane hayaleti bulmamız için e, bazı belirli özellikleri var bu hayaletlerin. O özellikler var mı yok mu kontrol edeceğiz. Hangi hayalet olduğunu bulmaya çalışacağız girdiğimiz evde. Kısacası olay bu. Bu kadar. <clears throat> Zaten birçoğunuz oyunla arası iyi olan biliyordur. Az çok. Şimdi E M F radarla başlayalım oyuna. Bu neymiş? Tamam, bu alalım yanımıza. Bir tane de normal fener alalım. Açalım şunu. E M F radarımızı da açalım. Alalım şu anahtarı. Aç diyeceğim şurayı. Oyunda korkacağım. Dediğim gibi edit olmayacak. Videonun direkt sek haline atacağım. Video zaten e, sıkıcı olmayacağını düşünüyorum. Benimle beraber çözmeye çalışırsınız hayaletin ne olduğunu. Dayı. Aha. Dakika bir gol bir. E M F kaç? E M F üç. E M F üç. Şurayı bir açalım. Saklanma yeri. Ayna mı? Değil. Kapı açtı. Çok aktif bir hayalet. Korkacağım ben ya bu oyunda. Kapattı burayı. E M F beş. Bir saniye şunu bir kısaca hemen bir işaretleyeyim. Aktif bir hayalet. Çok aktif. Baya baya aktif reis ya. Dur amına koyayım. Sikişi başlatma hemen. Oni olabilir. Koridorda galiba bu lavuk. Oyuna bir tık odaklanacağım. Çok konuşamayacağım amına koyayım.
Salonda bu ya. Salonda bu, salonda. Tabi bizim ışıklar kapalı mı başkan? Açık. Ne yapıyorsun yarra? Şurada bir ışık yok mu? Ananı sikerim. Ananı sikeyim. Oh. Oh. Orospu çocuğu, aklımı aldın. Tamam, Ghost Event bu ya. Av değil bu. Bu kapıyla oynamış. Aç şu kapıyı yarra. Öldürdüğü kişinin kemiği var bu evde. Bir şey fırlatıyor. Dayı bana sakin gel, dur. Ananı sikeyim. Kalp krizi geçireceğim. Ben niye böyle bir video <laughs> çekiyorum ya? Başkan hop. Şş, sakin ol lan. Sakin ol biraz, calm down baby, biraz quality. Amına koyarım bak. Delirtme beni. Bu odada değil. Twins olma ihtimali var. Bir saniye, bir saniye. Bir hayaletten şüphelendim. Twins olma ihtimali var. Twins iki hayalet, adından da anlayacağınız üzere farklı farklı yerlerde aynı anda şey verebiliyor. E, paranormal aktivite verebiliyor. Bir yandan bak, bak bir şey oldu. Bak orospu çocuğu, rahat dur, rahat. Amına kodum. Kitapla derdinle sikişeceksin mi bizde? Twins e, mesela bak orada gitti bir ışıkla oynaştı. Sonra geldi burada kitap fırlattı. Farklı farklı yerlerde bir anda şey verebiliyor. Paranormal aktivite verebiliyor. Şu anlık bir bundan bir tırstım. Twins'ten tırstım. Bir Bonnie'yi arayalım. İnşallah bir anda üzerime atlamaz. Kapı açıp kapatıyor. Abi bu çok şey ya. Bu çok şey ya. Çok aktif bu, çok. Çok aktif biraderim, çok. Ananı sikeyim. Akıl sağlığım kaç? doksan bir de dayı bu normal. <laughs> Benim akıl sağlığım yüzde yirmi beş amına koyayım. İki görevi yapmışım bile. Hayalet aktivitesinde şahit olmasını sağlayın. Avdan kaçacakmışız. Burada üç tane görevimiz var. E M F, E M F şu oluyor. Şu elimdeki radar oluyor. Radarla kanıt aldık, bulduk. Şu an av. Avdan kaçacağım amına koyayım. Nasıl olacak gram bir yarrak bilmiyorum.
Korkuyorum bir tık ya. Salonda. Duyuyorsunuz. Bir kamera alalım. Dots var. Şey, ee, orb var mı onu merak ettim şu anda. Aç kamerayı. Bir saniye şimdi. Sadece tek bir hayalet kendini şurada gösteriyor. Goryo. Şu kardeşimiz, sikişken kardeşimiz, bu kardeşimiz. Bir Goryo mu değil mi ona bakacağım. Şuradan tıklayalım. Kendini az önce koyduğum o yere koyduğum yeşil fenerden e, o silüeti geçiyor sadece. Kamerada. Sadece kamerada. Bu bilgisayarda gösteriyor sadece. Bir reisi bir bakalım ya. Sikişken bir kardeşimiz. Çok aktif. Daha evin kapısını açar açmaz kitap mitap fırlatıyor. Orospu çocuğu sikecek herhalde bizi. Hadi be oğlum, göster silüetini. Ya bu Twins olabilir. Twins'ten acayip şüpheleniyorum şu anda. Zaten e, neredeydi hayaletler? Twins, Twins. Güçlü yönü Twins'lerden herhangi biri kızabilir ve kurbanlarına bir saldırı başlatabilir. Bu hayaletlerin birbirlerinin hareketlerini taklit ettiği bildirilir. Kurbanlarını şaşırtmak için saldırılarını değiştirirler. Yani farklı yerde bir anda şeyi veriyor. Saldırını değiştirirden, saldırılarını değiştirirlerden kastı o. Farklı farklı yerden event veriyor bir anda. Direkt üzerime atladı amına koyayım. Oni'den de şüpheleniyorum biraz. Kendini gösterdi. Ne oldu? Seks mi var? Freezing Temp de var. Temps de var.
Dayı bu çok aktif. Bir saniye. Dayı ben korkudan şuraya gireceğim ya, sikerim. Kapatamıyoruz bu kapıyı. Oğlum nasıl <laughs> doksan bir taşak mı geçiyorsun? Adam adam benimle taşak geçiyor ya. Av değilmiş bu arada az önceki. Kendini göstermeyi seven bir kardeşimiz. Ghost Event o büyük ihtimal. Ee, şu Oni'yi bir okumak istiyorum. Oni ile Jin'i. Tehdit edildiğinde saldıracak bölgesel bir hayalettir. Ayrıca önemli bir hızla seyahat eder. Yarışa girmemek en iyisi. Jin kurbanı uzaktaysa daha hızlı hareket eder. Konumların güç kaynağını kapatmak Jin'in yeteneğini kullanmasını engeller. Konumların güç kaynağını derken pek anlamadım. Oni'ye bakalım. Oni insanlar yakındayken çok daha aktiftir ve kendini gösterirken aklında, aklınla oynar, akıl sağlığın dibe vurur. Akıl sağlığım dipte değil. Oni avlanırken normaline göre daha fazla kendini gösterir. Bu avlanma değil de bu Ghost Event'ta ama kendini gösterdi. Av değildi o. Başkan bu şey değil. Shade'in az önce bir Shade de olabilir amına koyayım. Bu elli tane şeyi var bunun. dört hayalet hangisi? Saklanma yerine bir girelim mi amına koyayım, sikiş başlatmasın. Kapı açtı. Ben bununla bir konuşacağım. Ee, bizim şeyimiz kimmiş? Şimdi kapı açıp kapatıyor. Bir şeyler yapıyor. Bir saniye, bir boş durmayalım ya. Bir boş durmayalım. Bir yerlerle oynuyor sürekli amına koyayım. Şunu bir ver elime bir. Parmak izi var mı onu merak ettim şu an. Ver şunu bir. İnşallah direkt üstüme atlamaz. Parmak izi var. Gir gir. Kapatamıyor muyum bunu? Kapatamıyorum. Parmak izi var gördünüz. Kanıt. Hayalet yazısı değil. Ruh telsizi değil. Hayalet küresi değil. Bu. Cin.
Ananı siktim, hadi bay bay. Hadi bay. Hadi orospu çocuğu. Hadi Allah'a emanet yarrağımın kafası seni. Amına kodumun oğlu. Piç. Kapat şu kapıyı, kapat. Oo. Bakalım hayalet neymiş? Ben jin diyorum. Siktir deli. Ya siktir git ya. Dalga geçiyorsun. Bir yerde bir hata yaptık. Dondurucu soğuk. Dondurucu soğukta hata yaptık. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Zaten <laughs> eee, bir tık altıma sıçtım amına koyayım. Bu videonun devamı gelecek bu arada. Bunu isteseniz de istemeseniz de ben çekeceğim. Oyun beni sarıyor. Sevdiğim oyunlardan birisi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Öptüm bay. Siktim. Say.